Beyaz bayrak havada. Start verildi ve Çınar Kaymakamlığı koşusu başladı. 3 numaralı Demdem çıkışta rakiplerinin 4-5 boy gerisine düştü. 1 numaralı Shadow Man de çıkıştan sonra adapte sorunu yaşadı. 1,5-2 boy geriye düştü. İlk metrelerle birlikte 10 numaralı Holosko hemen öne geldi. Dışarıdan 9 numaralı Derbentli. Onların dışından 4 numaralı Güvenan ikilisi. Ortadaki 10 numaralı Holosko'yu yakın takibi almaya çalışıyorlar. 800 geçirmek üzere iç kulvardaki Holosko az farklı lider. Dışarıdan 9 numaralı Derbentli'nin atakları. Onların dışından 4 numaralı Güvenan. Hemen içinde 5 numaralı Dolce Moya ikilisi viraj üzerinde önleri geliyorlar. Bu grubun 2 boy kadar gerisinde 8 numaralı Geyikli var. 3-4 boy kadar geride. İç kulvarda 7 numara erken gelen Nisa. Hemen dışındaki numara yarışma yolunun dışında 1 numaralı Shadow Man sırasıyla Çınar Kaymakamlığı koşusunda son viraja doğru yaklaşıyoruz. İç kulvardan yaptığı ataklarla şimdi öne 5-6 numaralı Erkaslan gelmeye çalışıyor. Son 400 geçirmek üzere dış kulvarda 4 numaralı Güvenan var. 9 numaralı Derbentli de önlerde. Yine ortada 5 numaralı Dolce Moya sırasıyla son düzlüğe çıkıldı. 9 numaralı Derbentli koşunun lideri, dış kulvardan 4 numaralı Güvenan, hemen içinden 5 numaralı Dolce Moya. Onu yakalamaya çalışıyorlar. Bariyer dibine 7 numara erken gelen Nisa daldı. Ortada 1 numaralı Shadow Man var. 9 numaralı Derbentli azalan farklara rağmen son yüze lider geliyor. Dışarıdan Dolce Moya etkili geldi. Dışarıdan yüklenen Dolce Moya fark etmeye çalışıyor. Derbentli direniyor. Dolce Moya gelse de Derbentli koşuyu kazanıyor. 5 numaralı Dolce Moya koşudan ikinci olarak ayrıldı değerli yarışseverler. Üçüncülük için yakın ale çizgiyi geçtiler. Kararı baş hakemlerine bıraktılar. 6. koşu Çınar Kaymakamlık koşusu. Kısa vadeli mücadeleyi 9 numaralı Derbentli Halil Parıldar'la kazandı.